Bir balık iki balık değil bak abi. Suyu bırakacak diyor. Bırakmıyor bak abi. Hı. Gör. Yazık ya. Hı. Gör abi. Al abi gör. Kendi gözlerinle gör. Gör abi. Hepsi telef oluyorlar. Hepsi. Yılan balığından tut yavruya kadar hiçbir şey kalmadı. Al abi bak.
Hiçbirimizin, hiçbirimizin bu güzel doğayı bu şekilde bozmaya hakkı yok. Bu habitatın e, hayatını sonlandırmaya hiç kimsenin e, hakkı yok. Hiç kimsenin. Doğa bizim, bu yaşam bizim, bu şehir bizim, bu asi medeniyetlere beşiklik etmiş Asi Nehri e, korumak bizim görevimiz, asli görevimiz.
Birkaç gündür buranın halkı e, isyanlarda bu Asi Nehri'nin bu hale gelmesinden dolayı maalesef e, kirlilikten, kokudan burada durulmuyor. İnsanlar bu suyla e, kendi tarım arazilerini suluyorlar. E, geçim kaynakları olan tarım arazisini bu su, sudan sağladıkları için inanılmaz zor durumdalar, mağdurlar. Biz de birkaç gündür sosyal medyada olsun dostlarımızla e, bağlantı kurarak bu sorun nasıl çözülebilir, nasıl sesimizi duyurabilir arkadaşlarımıza ulaştık.
Kesinlikle çok önemli, gündeme taşımamız gerekiyor. Bütün yetkililerin e, buraya e, gelip bunu görmeleri gerekiyor. Kokudan durulmuyor. Bu bir. İkincisi e, iki gündür Antakya'nın içindeki balonun yükseltilmesi, suyun kesilmesinden dolayı e, su oksijensiz kaldı. E, kanalizasyon bu derelere ve dolayısıyla Asi Nehri'ne akıtıldığı için e, habitat maalesef ki öldü. Oksijensiz kalan su e, bunların yaşamasına e, müsaade etmiyor. E, ikincisi su e, tarıma elverişli değil. E, koku da zaten dediğimiz gibi Antakya'daki arıtmanın çıkardığı kokunun aynısı burada e, çıkıyor. Her tarafta e, aynı sorun. Çözülmesi için elimizden ne gelirse yapacağız arkadaşlarla.
Şimdi burayı bir çekse burada yaklaşık yirmi tane balık e, ölmüş. Kenarda yüzlerce balık ölmüş. Bu dünkü manzarayla binlerceydi. E, maalesef e, doğayı katlediyoruz. Do- doğayı katlettiğimiz gibi e, yeşili savunuyoruz ama yeşili besleyen suyu öldürüyoruz. Peki bu sorun nerede? Arkadaşlar bu sorunu e, devletin kendisi yapıyor. Hükümetin kendisi yapıyor. Şimdi e, Ahmet kardeşimiz çok güzel bir şey söyledi. Dedi e, Antakya'nın altında bulunan bent. Evet.
Antakya altında bulunan bent e, suyu, Antakya suyunu beslemek adına yapılmış ama geçen yıl öyle bir sorun yaşamadık. O bentin üstünden e, gereken sular aktı ve balığımız, oksijenimiz, doğamız devam ettirildi. Şimdi de maalesef sorun e, yaptığımız araştırmada İl Tarım Müdürlüğü'nün, bak özellikle altını çizerek Antakya dışında Güzelburç Maşuklu arasında yaptığı plastik bentten oluşmaktadır. O plastik bent sulama için kullanılıyor. O plastik bent e, tamamen e, kapatılmış ve artık e, bu Antakya'nın altında Sümerler'de amfiteyatronun olduğu düşündüğümüz bente bile su gelmiyor. Yani valiliğimizin, İl Tarım Müdürlüğümüzün bu balık ölümlerine kulak asıp o benti mutlak ve mutlak indirmeli. İndirdiği takdirde ve indirirken de biliyoruz ki biliyoruz ki balıklar gene maalesef ölecek. Bu sefer neden ölecek? Su yüksekliğinden e, suların bütün kirliliği, bütün kanalizasyon kirliliği gene suyu bulandıracak, oksijeni yok edecek ve balıklar bu sefer tamamen ölecek. Arkadaşlar, bu doğa hepimizin. Bu doğayı katlettiğimiz zaman kesinlikle ve kesinlikle sadece biz ve çocuklarımız katledilmiyor. Doğanın kendisi katlediliyor. Bugün su, balık, yarın ağaç. Bunları hepsi birbiriyle bağlantılı ve hepsini korumak biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve dostlarımızla beraber bunun sorumlusundayız. Ne kadar desek bu Defne Belediye Meclis Üyesi'nin işi değil. Bu e, Sakatlar Derneği'nin işi değil. Bu falan değil. Hepimizin sorumluluğunda. Biz hepimiz bir olursak yapamayacağımız bir şey yoktur. Hepimiz bir olduğumuz zaman bu köprüyü kurtardığımız gibi bu güzelim balığı da kurtarmak bize düşüyor ve biz bunun takipçisi olacağız. Teşekkür ediyorum.
Burada ben buraya kadar e, mesafe içerisinde en azından on iki tane, on üç tane bir fabrika var. O fabrikaların atıklarının da araştırılmasını istiyoruz. Yani çok büyük bir zararı vardır o atıkların. O incelenip öyle bir şey varsa mutlaka önlemler almasını arz ediyor.
Evet. Mutlaka mutlaka teşekkür ediyorum.
Arz ediyoruz.
Muhteşem bir e, Asi nehrimiz var. Medeniyetlere beşiklik etmiş bir şehrin ortasından can damarı olmuş. Ama maalesef ki böyle e, bu zamanda, bu çağda böyle kanalizasyon akıyor.
Terk edilmiş olması lazım.
Ya çok acı bir şey. Kesinlikle acilen el birliğiyle buraya çözüm bulunması şarttır.